Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Serkan.
Serkan Bey, saksılı bitkilerde zaman zaman yapraklarında sararma oluyor. Peki bu sararan yaprakların kendiliğinden mi düşmesi gerekiyor? Yoksa ev hanımları herhangi bir yöntemle bu sararan yaprakları almalı mı?
Şimdi o bitkilerden bitkilere değişiyor tabii ki. Örneğin şu yanımda duran benjaminler var. Bunlar zamanla kendi yapraklarını zaten sararan yaprağını kendisi otomatik olarak döker siz. Ona dokunsanız da dokunmasanız da temizlemeye hacet kalmadan kendiliğinden bırakır. Ama bazı öyle bir çiçekler var ki kendiliğinden mesela barış çiçekleri var. Bunlar da herhangi dış etkiye maruz kaldığında ya soğuk aldığında ya da taban köklerinde çürüme yapıldığı zaman dip kısmında yapraklarını sarartır. Ya bunlar da düşmez. Bunu da budayarak temizlememiz gerekiyor. Bu gibi bitkiler o sayacak olursak işte tropik difenbakyalar var. Bunlar fazla su aldığında kendi bünyesine çürüme yapar. Onlar da almaya gerek kalmadan direkt kendiliğinden bırakır yaprağını. Yani bitkiyi gözlemlemek lazım. O hale maruz kalmadan bakımını ve ışığını, suyunu tam orantılı verirsek bu tarz sararmalar ve diğer etkenlere sebebiyet kalmaz.
Peki bitkilerde belli zamanlarda herhangi bir budama yapılması gerekiyor mu?
Yani ağaç gövdeli olan bitkilerde budama yapılır. Ama onu da çoğu kişi tam bitkinin nereden budama yapıldığını ya da çelikleme yoluyla çoğaltmak mı istiyor yoksa onu budayıp kendi sevdiği şekle göre mi yapmak istiyor? O bitkilere göre değişiyor tabii. Hani bugün bu Japon ağacı dediğimiz küçük bonsai ağaçlarda bu gibi budamalar falan olur. Ama salon bitkilerinde, benjaminlerde ya da bir tropik difambak ya da spatifilmlerde bu gibi şeylerde budama falan yapılmaz. Yani bitkiden bitkiye değişiyor tabii.